Dalgalı Gündem kanalından herkese merhaba. Arkadaşlar, bugüne ait koronavirüs tablosu açıklandı. Bugün üç yüz kırk iki bin yüz kırk beş test yapıldı. Vaka sayısı yirmi altı bin yüz kırk beş, vefat sayısı yüz doksan üç, iyileşen sayısı on dokuz bin yüz doksan dokuz. Evet, vaka sayısı maalesef yirmi altı bin, yirmi yedi bin, yirmi sekiz bin bandında bu civarda gezinmekte arkadaşlar. Ve vaka sayısı maalesef daha çok düşmemekte. Bildiğiniz gibi yirmi sekiz Eylül itibariyle de üniversitelerimizde, bazı üniversitelerimizde yüz yüze eğitim başlıyor ve bununla beraber de vaka sayılarının daha da fazla artması bekleniliyor arkadaşlar. Bundan dolayı kabine toplantısında yüz yüze eğitimle alakalı yeni kararların açıklamasını biz bekliyoruz. Evet, şu an vaka sayısı düne göre ve dünden önceki güne göre düşüşte olarak gözükse de yirmi altı bin, yirmi yedi bin de arkadaşlar çok ciddi sayılar. Yani şu an aslında tehlike devam ediyor. Bundan dolayı okullarımızla ilgili yeni bir karar alınacak mı? Bunu biz merak ediyoruz ve bunu yakından inceliyoruz. Yeni bir haber, yeni bir bilgi geldiğinde sizlere aktaracağız. Sizler de kanalımıza abone olup bildirimleri açarak bu haberlere ulaşabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.